Abi adam jungle'ını seviyor demek ki. Uf. <gasps> Adam yarıldı.
Seni sonsuz kedere boğacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerin istediği tek atan, bir vuruşta tek atan aatrox yapıyorum. Yanımda da Muhammed var. Uzun zamandır destek kankilerine giremiyordum ama şimdi devam. Merhaba Muhammed.
Merhaba abi.
Nasılsın? Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Valla iyiyim ya. Uzun zamandır evet.
Sen
Göremiyordunuz benim sesimi.
sen de bir sopalama yapalım ya.
Ben biraz troll deniyorum ya bakalım.
Arkadaşlar rünleri görüyorsunuz şimdi. Mid'de oynuyorum. Tek atmak için uğraşacağım. Böyle geleceğim. Ebedi alacağım. Statik alacağım. Draklar alacağım. Ulti açacağım. Cassiopeia'ya gideceğim. Bir tane bir vuracağım böyle. Cassiopeia öldü. Deneyeceğim yani. Umarım olur.
Bu arada bizim Nami'miz bir nokta altı milyon.
Ve karşıdaki de Kai'Sa Challenger. Garip bir şey şu an. Muhammed, ligini söyler misin bana?
Benim buradaki ligim plat.
Yani karşıda Challenger adam var.
Plat dört.
Biraz garip. Ee, şimdi kaçmam lazım. Bu adamı dövüyoruz ya. Hiç sıkıntı olmadan. Rahat bir şekilde. Ben bu matchup'ı severim. Sadece level almamız lazım. Sonra sopalar başlasın. Şimdi Cassiopeia'ya karşı oynarken W'sundan çok uzak durmamız lazım ve Cassiopeia'ya karşı oynarken ne oynarsanız oynayın adamın Q'sunu yememek lazım. Q'sunu yerseniz de topuk. Bu tek atma aatrox build'leri falan hoşuma gitmeye başladı. O yüzden ben de kasıyorum bunları. Ignite yok diye sıkıntı yok. Manasını bitirmesini istiyorum ya. Manasını bitirsem Conqueror bitsin, dalayım ben buna bir ya. Tamam, bitti. Oğlum sopayı yiyorum lan adamdan.
Bende ilginç şeyler oldu.
Sopalanıyoruz beyler. Q'sunu harcasa aslında sonra bir de harcamıyor ki Q'yu.
Oha.
Üf. Sıfır canlı adam kesme challenge. Fenaydı. Canım bir bardı abi. Adamın canı fulldü. Şimdi benim hala bir bar.
Aa, boşuna birincideyiz.
Adamın sıfır. Şu lane'i itmem lazım. O Q'yu bir harcasa aslında lane'i burada freezelemesine izin vermemem lazım. Yoksa sıkıntı olur.
Ah. Kes yok. Ee, Karthus gel ya. Flash yok adamın. Lane çok şey kalacak. Bendik.
Neyse.
Tamam.
Tabii bir adım daha atsa Scuttle çalıyordu da neyse ki görmedi.
<laughs> Sinsi ki. Çok iyisin abi. Gel şimdi burada sana yardım et.
Darius geldi. Darius geliyor.
Ne var bunun summoner'ı?
Şey sıçrası var. Hayaleti yok.
Tamam. Tamam tamam bitti. Sonra birilerini tek atmayı deneyeceğiz ama bu tek atmak için biraz öne geçmemiz lazım diğer karakterlere nazaran. Bakalım. Şu an seni izliyorum. Sopaladı ama seni. Kafayı çıldırmış bu adam.
Çok vurdu. <laughs> Ama Darius ya tahmin etmem lazım.
Ha sen şey oynuyorsun. Benle aynı şey, anladım.
Hmm.
Güzel güzel.
Uzağa salak <laughs> ulti manası kalmadı.
Hayır. Hayır. Yaklaşsana ya. Q'm daha gelmedi. Geri dön ya.
Tamam mı dedim?
Hayır hayır ya. Kendime dedim. Adam yaklaşsa öldürecektim.
Ha.
Plate'lerimizi alalım.
Karthus da bilmeden alınacak en son şampiyon galiba ya.
Şey ya. Yani biraz garip. Jarvan'ın Aa, o ultisi yok mu Jarvan'ın? Ulti alsaydı öldüreceklerdi beni. Allah Allah. Bu adama dönmem lazım ya. Şimdi giderse falan filan. Sinsi kesiyorum ya. Bu acayip hoşuma gitti benim bu arada. Bu kadar fazla vurması.
Şey eski Aatrox'u mu hatırlattı ya? Normal kastında da bu kadar çok vuruyordu.
Evet biraz aynı. Hani tam olarak öyle.
O adam yok bayağıdır. Büyük ihtimal çalıda beni bekliyor.
Çok kötü öldüm ya. Çok uzun stunlı kaldım. Bir basic atsam öldürecektim de. Benim çöktü. Kime attı bunu?
Ama
Mid'dekine mi? otuz beş yıl sonra attım.
o an sürekli kayboluyor ya. Dikkat et. Alırız dersen ultiyle geleyim.
Alırız.
Teşekkür ederim Darius. <laughs> Q'mu dört, üç. Yapma ya. Abi çok komiksiniz ya.
Yavaşlattım. Sen
Ulan ya. <laughs> Flash'ı var bunun ama.
bilmeyen, bilmeyenler için söyleyeyim. Sion Q'su görünmez olduğunuzda gözükmüyor. Yani hopladığı anda adam fark ediyor sizi.
Kardeşim sen öğretici bilgiler verirken ben de adamı kestim. Flash'ı benimkiyle aynı anda geliyor. E, İzleyelim bakalım. Trakları bitirebildik sonunda. Az minion kestiğim için geç bitirdim ya. Böyle on birde yüz minyon falan kesseydim o zaman çoktan bitirdim.
Crit'te mi aldın yoksa full lethality mi?
Full lethality oynarım yani, şey yapacağım. Edge alacağım, static alacağım. Gene lethality'ye devam ederim. Ama Edge ile şeyi almazsam çok geç kalıyor o zamanlar. Ultisi yok biliyorum. Ben çok dedim ama kestik yine de. Biraz plate alalım. Alamayalım. Keşke bana saldırsa ya. Ama yaptığın şey ayıp senin ya. Hemen.
Geliyor.
Abi Jarvan'a çekiyor olabilir seni. Tamam. Tamam tamam. Geliyorum ben de.
<laughs> Çuf çuf. Hayatımda bu kadar çok nehire inen bir üst koridorla oynamadım ya. Adam lane gidiyor.
Darius mu?
Evet. Minyon olsun olmasın fark etmiyor. Sürekli nehire iniyor.
Abi adam jungle'ını seviyor demek ki. Uf. <gasps> Adam yarıldı. Galiba şöyle söyleyeyim kanka. Üçüncü Q'yu atmadan kesti.
<laughs>
Ejder'e gitmiyorum. Biteceğim. Biraz daha plate alalım. Sur atmasınlar ama bu maç ya. Uf, bulut ejderi de var. Koş, bir tane vur, kes. Ne güzel. Abi adam iki level atmışsın.
Ya biraz öyle bir şeyler yaptık.
Nasıl yedim ya?
Kafayı yemiş bu adam. İçime giriyor, savaşıyor. Uzağa git. Biraz şeyle. Kayıtla. Ölürüm zaten o zaman. Bu arada şu an ne biliyor musun benim? Bu maçı kazanırsam elmas ikiyim. Ama custom build'e bak.
<laughs>
Şunu alalım da. Ya bu böyle objektife falan gidince sur atacaklar diye tırsıyorum ama bu video da atmak istemiyorum. Bende ne ses var? Aa, statik değil de Storm Razor alsam herhalde daha iyi olur ha. Ne diyorsun? Zaten kritikte işim yok.
O artık damage arttırıyor mu ya?
Uf. Ezreal oynadı. Ne olur sur atmayın ya.
Kocaman hampal herif.
Geliyorum abi arkandan. Arkadan. Tamam. E Q attırabilirsen iyi olur. Sağ atacak E Q büyük ihtimalle.
Onu bekliyorum ama. Kafasını ezdik adamın.
Aynen öyle. Yalnız bu arada şey A F K şu an K S P. Saldı oyunu. Ben açmıyorum ya. Bir. Uzasın biraz daha. Şu kuleyi alayım ya.
Challenger adam biraz kastırayım mı ya?
<laughs> Kastırıyorsun galiba, başladın işlemlere. Nami seni kurtarmaya geliyor ama.
Evet.
Önce sana alsa Nami var ya, yaşayacaktın. Geliyorum abi.
Bana hız ver lan Nami.
O ne ya? Ama artık basic attack. Ah, güzel crit. A F K'ler olması kötü ya. Darius da A F K galiba.
Kastığımız build'lere bak, adamların yaptıklarına bak.
Oğlum Edge aldım ya. Gel öleyim ben, shutdown vereceğim ya. Kai'Sa'ya. Openlamadılarsa.
Herhalde saldılar yani.
Hayır ya. Evet arkadaşlar, ben bu build'i ne zaman kassam karşı takımdaki herifler böyle ya sur atıyor ya da böyle salıyor. Ne kadar damage açtığımı göstereceğim şimdi. Oğlum bizde herkes feed'li ya. Baksana şuna.
Aa, sıkıştım, çıkamıyorum. Allah.
Saldırsa...
Gale.
Oğlum Ezreal çok vuruyor ya. Bakalım ne kadar vurmuşuz. Abi ben Mives Gaming'den Muhammed'e veriyorum. Ve Elmas iki oluyorum. İnanılmaz. Sadece video çekerek çıktım biliyor musun? Hiç normal girip de oynamıyorum.
<laughs>
Bakalım ne kadar. Ezreal bence benden fazla vurmuştur. Evet.
Evet evet Ezreal yarmış ya.
Ezreal bayağı vurdu ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.